Evet arkadaşlar. Yeni karakter gelmiş. Hoş gelmiş. Sam gelmiş. Sam. Bir deneyelim. Robotlar değil. O robotlar değişmiş.
Alright, Jabbers, let's do it. Playtime's over, kids.
Arkadaşlar.
Sucker punch.
Şöyle.
Jabbers.
Lan böyle çok iyiymiş. El Primo gibi bu arada. El Primo. Oo, Nita gibi ya. Ay ay.
Your face.
Yumrukluyor. Bir tane yumrukluyor. Bak. Baş gibi vuruyor ya. Ana orada kaldı.
Sucker punch.
Yeni karakter ya. Yumruk. Kim bağırıyor bana? Oradaki dediğim kim bağırıyor ya?
Uppercut.
Nita gibi atıyor.
Playtime's over, kids.
Star belki.
Saved by the bell.
Şöyle. Gel bakayım. Oy gelemedim.
Your face.
Nita gibi attım be. Hayvan. Deyip koştu. Evet arkadaşlar.
Jabbers. Playtime's over, kids.
Aşağı şöyle.
Cross.
Hemen.
Get 'em, Jabbers. Undefeated brawler. Playtime's over, kids.
Oğlum bir tane
Uppercut.
Yeni geldi Oy.
Gloves are off.
Süper parti diyor. Süper. Şöyle. Anam. Aa, yavaş in ya.
Orada biri diyor da devamlı yanımda oturan abi var ya.
Sucker punch.
Süper parti. Ama o şişe uzak abi.
Sucker punch.
Aa, yumrukluyor. Yine bizim
You were outclassed.
Sam gelmiş. Hoş gelmiş. Şöyle şeylere bakalım. Oo, Sam'ın şeyi varmış. Eşya ve jetonları da var. O seviye 1 diyor. Heh. Saldırı, sağlık, hareket hızı, hızlı diyor. Pazar şimdi mevzusu pazara bak. Normal Hızlı normal diyor. Tamam. Şimdi savunmaya bakalım. Sağlık hareket. Sam yere düşme kadar çarpıtma mı? Başlıyor. Sam bir hasar veren bir çift yumruk atar, eldivenlerine taktığına çok daha fazla hasar verir. Sinirlenince çok çok hasar veriyor. Şimdi özelliklere bakalım. Özellik normal mi? Ha, tamam. Tam arkasında şu anda. Ne?
Sucker Punch!
Sakamba. Bu arada gel. Ana. Dur şöyle profil resmine bakın. Bak, gördünüz mü? Heh, tamam. Bu arada iki karakter vardı. İzleyelim mi? Tamam, onu çekemem. Şu an canlı yayındayım.
Buenas noches.
El Primo yanlışlıkla bastım ama. Janet sezon 12'de başlamıştı. Evet. Evet. Şu an canlı yayın. Tamam.
I'm high. You're low.
Janet sezon 12'de başlandı.
Time to hit 'em with the old 1-2.
Bu da 14'te başlıyor. Şu an gelmedi. Evet. Arkadaşlar şey konuştuk. Ha, şimdi tamam mı?
All right, Jabbers, let's do it.
Tam geri gelmiş dedim. Sonra hadi şimdi. Süslü Dynamike yeni mi geldi? Evet, yeni gelmiş olabilir. Aslan Bull da yeni gelecek.
Birdie, birdie, birdie.
Dynamike eskiden var.
Birdie, birdie, birdie.
Evet. Aslan Bull gelecek arkadaşlar. Canlı yayındayım. Görüyor musun? Ayarlayayım.
Birdie, birdie, birdie.
Hayır ya. Neyse. Çıkalım Dynamike.
Elmas dediğim bir olmuş. Aslan Bey yeni geldi. Bu arada
Time for an argy bargy!
Sam çok özel veriyor bu arada. Tamam hadi görüşürüz abi. Evet. Bak. Culaf derisini aradım şu an. Onunla konuştum. Brawl Stars'ta karakter Sam geldi dedim. Tamam arkadaşlar. Bunu bir izleyelim bakalım. Göstereceğim arkadaşlar. Şimdi video kapatıyorum şimdilik. Bunu arayıp konuşacağım.